Çok değerli Bakırköylü hemşerilerimiz, hanımefendi, çok kıymetli ailesi, hepinizin başı sağ olsun. Ateş abiyi kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içindeyiz. Bir kez daha kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Bakırköy'ün başı sağ olsun. Nurlar içinde yatsın. Çok kıymetli Bakırköylüler, bugün cenaze töreninin düzenlendiği bu alanda rahmetli Ateş abinin çok büyük emeği var. Değerli hocamız hanımefendi bu konudan uzun uzun bahsetti. Ben Bakırköy'de bu ve buna benzer yapmış olduğu bütün eserler ve hizmetler için kendisine Bakırköy halkı adına bir kez daha teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Çok kıymetli hocam, değerli Bakırköylüler, bugün biliyorsunuz aynı zamanda 24 Kasım Öğretmenler Günü. Ateş abi gibi bütün siyasetçiler, yöneticiler eğitimin önemini bilir, eğitime verdikleri değerle üstüne düşen sorumluluklarını da yerine getirirler. Ben de bu vesileyle bir kez daha 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü de kutluyorum ve Atatürk'ün, baş öğretmenimizin söylediği gibi irfanı, vicdanı ve irfanı hür nesiller yetiştiren bütün öğretmenlerimizi de bir kez daha saygıyla anıyorum. Ateş abinin de eğitim hayatına yapmış olduğu kıymetli çalışmalar hepimizin hafızasında. Bir kez daha ona da bu konuda teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Çok değerli arkadaşlar, önceki gün rahmete kavuştuğunu öğrendiğimde cenaze merasiminin nasıl olacağı ile ilgili olarak bilgi almaya çalıştım. Öğrendiğim Teşvikiye Camii'nden öğlen namazını mütakip kaldırılacağı, sonra da Zincirlikuyu mezarlığında defnedileceğiydi. Buna benzer bir cenazeyi de, töreni de rahmetli Tarık Akan'la ilgili olarak hatırlıyorum. Onun da cenazesini yine Teşvikiye'den kaldırıp Muhsin Ertuğrul sahnesinde son vedasını yapıp Bakırköy'de bulunabilirse bir defin işlemini gerçekleştirmek istediği söylenmişti. Ama ben Bakırköy'ün bir evladı olarak rahmetli Tarık Akan'ın sessiz sedasız Muhsin Ertuğrul sahnesinden uğurlanmasına gönlüm razı olmamıştı. O dönem emek verenler bilir, çok kısa süre içinde yüz binlerce insanın Tarık Akan'ı uğurlaması için bir alan yaratmıştık. Gerçekten çok görkemli bir cenaze töreni oldu. Aynı şekilde Bakırköy'e büyük hizmetleri geçmiş mevkidaşımız, büyüğümüz, abimiz Ateş Ünal Erzen'in de Bakırköy'den uğurlanmadan defnedilmesinin uygun olmayacağını düşündüm. Kıymetli hocamız Meltem Hanım'ı aradım. Ailesinden de bu konuda fikir alışverişinde bulunduk ve Bakırköy'de sizlerin de ona göstereceği vefayla ve ona göstereceği saygıyla uğurlanması için bu töreni, bu veda törenini düzenledik. Birçok arkadaşımızın emeği oldu. Bütün Bakırköy Belediyesi çalışanlarına, birlikte çalıştığı muhtarlara, birlikte görev yaptığı siyasi partilerin yöneticilerine ve hepsinden öte Bakırköy halkına gösterdikleri vefadan dolayı ben de şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Bakırköy'de görev yapan, hayatta olan, sağlığına devam eden, başta ilk belediye başkanımız Naci Ekşi'ye, Ali Talip Özdemir'e, Yakup Akyüz'e, Ahmet Bahadırlı'ya uzun ömürler ve sağlık diliyorum. Nurlar içinde yatsın, çalışanlarıyla uyumlu, halkın isteklerini karşılayan, sevecen, babacan, iyi niyetli bir belediye başkanımızdı. Nurlar içinde yatsın. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan kederli ailesine başsağlığı diliyorum.
Dualarını yapmak üzere hocamızı davet etmek istiyorum.